Şu anda Hannan Tayyar'ın üç ay önce hayatını kaybettiği kavşak üzerindeyiz. Hannan Tayyar seksen iki yaşında bisikletiyle bu yolda ilerlerken, e, bir aracın çarpması sonucu önce yoğun bakıma alındı. on sekiz gün sonra ise hayatını kaybetti. Oğlu Kadir, Kadir Tayyar bizlerle birlikte. Babanızı tam bu caddede bir trafik kazası sonucu, elim bir kaza sonucu kaybettiniz.
Evet. Babam kendi bahçemizden işini yapıp dönerken bu kavşağın üzerinde kendine doğru gelen bir arabayı gördüğünde yönünü festival yolu dediğimiz köprüye doğru çevirdiğinde arabanın geçmesine kolaylık yapacağını düşünerekten beklemedeyken tam pazar yerinden eski su türbin fabrikasından gelen araç hünharca yan aynasıyla vurup önce kaburgalarını düşmesi neticesinde de kalça kemiğini kırdığında düşürüyor ve uzaktan sadece seyrediyor. Babamın ona düştüğü yerden yalvarıp yakarmalarına, sen insan değil misin demesine rağmen elini uzatıp yardım etmiyor. Üzüntüm babama olanlar bu sahipsizlik. Umarım bir başkalarına olmaz. Bunu yapan kişilere gereken soru ve cevaplar alınana kadar da bu yola devam edeceğim ve bekleyeceğim. Duygularımı tarif etmekte zorlanıyorum. Kelimeler boğazıma düğümleniyor. Fakat babamın varlığının şu anda burada olmadığını bile kabullenemezken ben gece yarısı onun sesi geliyor kulağıma. Anneme soruyor, Kadir gene yemek yemedi mi? Ve onun yokluğu bana acı veriyor.
Konuşamıyorum. Dilim damağım bağlanıyor. Böyle bir şeyle canını bu kadar dökerek bu memlekete hizmet veren bir adamın bu şekilde öldüğünü ben kendimce hak etmediğini ve bu şekilde olmamalıydı diyorum. Tabii herkes diyor ki kader. Ben Allah'a isyan etmiyorum. Sadece babama bunu yapanlardan hakkımı arıyorum.
Kaza sonrası babanızla konuşma şansınız oldu.
Tabii.
Babanız neler anlatmıştı o dönemde?
Babam hastaneye kaldırıldığında kontrolleri olurken insan hali kıyafet değişmesi gerektiğinden kardeşimle değişim yaptık. Ve babam bana olanı biteni, oğlum işimi gücümü bitirdim, eve dönüyordum. Fakat yol ağzına geldiğimde, arabayı gördüğümde yönümü az evvel de anlattığım gibi festival yoluna döndüm ki araba geçsin sonra da ben geçeyim. Bisikleti elinde olan bir insana bisiklet solunda sağ tarafından vuran bu kişi ya uyuyordu ya alkollüydü ya da herkesin yaptığı gibi telefonla görüşüyordu. Yani bisikleti görmese babamı da mı görmeyecek bu adam? Yola bakmayan biriydi demek ki. Orası şov yapılacak, ralli yapılacak bir yer de değil. Alay komutanlığının personeli kalıyor, sivil insanlar kalıyor orada. Sen o, o yolun içerisindeki kişiyi göremiyorsan eğer demek ki ya kafası başka yerdeydi ya kendinde değildi. Ve bu olayın gelişiminde bütün yaşananları polis bisiklette emare aradı. Bisikletin üstünde miydi diyerekten. Ve bisiklette değildi babam. Bisikleti şu şekilde elinde tutuyordu. Ve yönünü festival yönüne çeviren adama sen buradan vurduğunda kaburgalarını kırıyorsun. Düşme neticesinde de kalçası kırılıyor. Biz hastanede bunu babamın bize söyleyişine göre yola çıkıyoruz. O gün babama vuran o gri arabalı, beyaz gömlekli kişiyi biz sonradan kırılan ayna, yan aynanın parçalarından ve ambulans şoförün tarifiyle buldurduk. Ki polise dahi gidip yalan ifade kendi düştüğünü gördük dedirttiklerine tanık olduk. Fakat hala daha gereken işlemlerin olmayışına üzgün ve müzdaribim.
Otopsi sonucunda ne çıktı peki?
Otopsi sonucunda vurularak öldürme. Şu anda İstanbul'dan neticesi gelmek üzere. Fakat otopsinin illaki öldürme olmasına mı gerek var? Şurada birine tokat atsanız içeridesiniz. Bırak öldürmeyi, bırak onu orada bırakmayı. İnsan olmayan birisinin yargılanmasını bekliyorum ben. Bir an önce. Bir an önce cezasının verilmesini istiyorum.